Artan bir performansı var Trabzonspor'un.
Evet.
Ee, Şenol Güneş geldiğinde biraz daha ne oynadığı belli olmayan bir takım vardı. E tabii ki kimsenin elinde bir sihirli bir değnek yok. Bir haftada iki haftada kimse sonuçta e, elindeki futbolcudan bir anda Mbappe yaratamaz. Yani bir anda e, çok iyi bir isim yaratamaz. Zamanla tabii ki daha da iyi, daha da iyi bir oyun, daha da e, güzel bir, göze hoş gelen bir oyun var. Özellikle Abdullah Avcı döneminde hep yan pas, geri pas, yan pas, geri pas diye Trabzonspor taraftarı çok şikayetçiydi. Şu anda birazcık daha aslında onun kırıldığını görebiliyoruz. Biraz daha hücum düşünen e, bir e, Trabzonspor var ve özellikle Sikan e, transferiyle de bence bunu birazcık daha hani açıkçası e, daha da güzel gerçekleştirebilirler bu ileriye dönük oyunu. E, Trabzonspor'un oyununa baktığında düşüncelerini merak ediyorum. Ne düşünüyorsun Trabzonspor'un oyunu hakkında?
Ya Şenol Güneş'i biliyorsun, yıllardır izliyoruz. Benim için zaten hani Mustafa Denizli'dir, Fatih Terim'dir atıyorum, Şenol Güneş'tir. Bunlar veteran zaten. Türk futbolunda belli başarılara ulaşmış biliyorsun. Milli takımlar olsun, kulüp takımlar olsun. Saygıdeğer hocalardır. Ha, tavırları farklı olur. Hani yaklaşımları o ayrı bir konu. Ben saha içi konuşuyorum. Saha içinde bu hocalar belli şampiyonluklar, başarılar etmiş. Her gittikleri takımlara etki etmiş hocalardır. Yani Şenol Güneş de hani biliyorsun Beşiktaş'ta şampiyon olduğu zaman da yine Trabzon'da iki bin on iki bin on birde son ana kadar şampiyonluğu Fenerbahçe kovaladığında da yani her zaman hücum futbolu oynatan, hani güzel presli bir futbol oynatan, her zaman forvetlerini öne, ön plana çıkarır. O zaman Burak Yılmaz'ı çıkardı. Sonra Talisca Cenk Tosun'u çıkardı. E geldi buraya yine Banza uçuyor. Golü de o atmış geçtiğimiz maç. Banza Visca atmış. Sanırım Banza şu anda Piatek'le beraber gol krallığına zirvesinde. Müthiş bir oyuncu. Defansta da yine Savic olsun. Visk, zaten ileride Visca Banza var. Cham biliyorsun biraz dikkat çekelim. Muhammed Cham, Saraçeviç. Şu an on iki maçta beş gol sekiz asist bir perfor-, performansı var. Yani o da aslında fena gitmiyor. O da farklı, Şenol Güneş onu güzel kullanıyor. Onu da söyleyebiliriz. Yani yavaş yavaş zaten son maçlarda Trabzon oyunda aslında iyi bir artış var. Hani pozisyon girmede de sıkıntısı yok. Ya Beşiktaş maçında bence biraz şanssız kaybettiler. bir sıfır öndeydiler. iki bir geriye düştüler sonra. O şekilde bir mağlubiyet oldu.
Yani Şenol Güneş hani bir anda gelip sihirli değnek yok abi kimsenin elinde. Şimdi senin kadronda atıyorum altı yedi tane vasat oyuncu varsa sen ne yapacaksın ki?
Evet.
En son Galatasaray'da Fatih dönemini hatırlasana abi. Cicaldau, Morutan falan vardı orta sahada ya. Sonra Fatih Terim'den sonra bütün kadro değişmişti. Yani Şenol Güneş de bence o da gereken sistemi şu an oturtuyor. İyi de oyuncuları var. Banza'sı, Visca'sı, Çam'ı, defansta Savic'i, yine Nwakaeme duruyor. Biraz tabii eskiye göre Nwakaeme'nin performansı düşmüş. Ben açık konuşayım Trabzon taraftarına. Onlar da farkındadır. Yani senin Nwakaeme'nin yerine bence daha hızlı bir kenar alınması gerekir diye düşünüyorum.
Ee, evet tabii ki yani sonuçta baktığımızda oyuncunun yaşı da ciddi anlamda var. Ee, bir değer, bir diğer aslında yorumum şöyle bir şey olabilir. Sonuçta bu takıma sezon başı başlayan isim Şenol Güneş değildi. Abdullah Avcı'yla bu sezona başlandı ve sezon başı yapılan transferlerin hiçbirinde Şenol Güneş'in ya ben bu oyuncu istiyorum şeklinde bir beyanı olmadı. Aslında biraz daha kurulu bir düzen üzerine geldi. Bu da aslında zor. Yani elinizdeki malzemeye göre yemek yapmak her zaman için daha zordur. Bir bakarsınız atıyorum domates var, e, yumurta var. Ne olur? İşte biber alırsak da menemen olur şeklinde hani e, biraz daha hani insanların anlaması açısından böyle bir örnek verdim ama e, daha da zordur. Bence bunu başarabilmesi Şenol Güneş'in büyük bir başarı, büyük bir e, başarı. Yani herkes yapamaz bunu bence. Ke- Keza keza Beşiktaş'ta biz bunu çok gördük mesela. Hani bir sezonda beş kere teknik direktör değişti. Gelen bir teknik direktör bir türlü tuttu, tutturamadı. Sürekli teknik direktör değişti. Sürekli teknik direktör değişti. Artık o kadar fazla teknik direktör değişti ki bir ara e, çift başkan değişti yani. <laughs> O, da, o derece olmuştu Beşiktaş'ta. E, bu konuda gerçekten bence hakkını teslim etmemiz gerekiyor Şenol Güneş'in. E, diyeceklerim.
Daha iyisi yok zaten. Yani Trabzonspor'un başına gelebilecek en iyi hoca Şenol Güneş'tir. Başta öyle verelim sana. Ben Trabzon'a da gittim. Ya izleyicilerimize kısa bir olay anlatayım. Askerliğimiz çıktı. İşte kısa dönem Bayburt. Abi Bayburt'a nasıl gideceğiz? Trabzon'dan gideceğiz. Havalimanına Trabzon'da indim. Kayboldum falan orada. Hiç gitmemişim ki Trabzon'a. Hemen havalimanının az ilerisinde kahve vardı. Oraya gittim falan. Selam verdim de yolu tarif ettiler. Gittik Bayburt'a. Bayburt'ta da asker alımı yokmuş. Er almıyorlarmış. Ben oradan Erzincan abi. Erzurum. Oradan Erzincan. Geç gittim yani teslim oldum. O yüzden beni direkt emniyet muhafıza verdiler. Her gece nöbet tuttum altı ay. Trabzon'la ilgili yani anım biraz sıkıntılı ama Yani Trabzon hani şehri kenti için sana diyeyim yani net isim Şenol Güneş'tir. Yani bir gün Şenol Güneş artık yaşlandı derler. Hep aynı futbol oynatıyor işte sıkıldık derler. O zaman Trabzon'a bir sistem hocası gelebilir. Ama Trabzon halkı şehri Şenol Güneş dışında çok Türk hocalarla anlaşamaz yani. Onların dilinden anlaması gerekiyor hocanın. O yüzden Şenol Güneş için sabretsinler. E, Şenol Güneş sistemini oturtur. Bak özellikle bu Cham denen on numaralı oyuncuyu çok dikkatli izlesinler. Çok klas bir oyuncu. Ondan bir Talisca çıkartabilir Cham'dan, on numaralı oyuncularından. Banza zaten iyi. Bilmiyorum, Banza'nın maliyeti çok yüksekmiş galiba takımda kalırsa. Seneye Trabzon çok daha iyi yerlere gelecektir.
Yani evet, Banza'nın maliyeti biraz pahalı olabilir ama ben her zaman için şuna inanıyorum yani. E, forvetiniz aslında biraz hani aslında yanlış bir düşünce de olabilir. Bunu seninle tartışırız da. Bence forvetiniz ne kadar kaliteli bir isimse, yani ne kadar aslında fazla para veriyorsanız o isimden bence gerçekten çok fazla verim alabiliyorsunuz.
on sekiz gol iki asist abi, daha on üç hafta var, sen düşün.
Yani evet. Mesela e, geri dönüp baktığımda tabii ki ekstrem durumlar var. Mesela Falcao gibi e, iyi bir isim diye alınıp hani takıma çok katkı veremeyen. E, tabii ki orada birazcık takımdaki dengeler de önemli bir şey ama mesela flash e, bir isim transfer ettiğinizde, yani forvet konusunu bahsediyorum. İyi bir ismi transfer ettiğinizde, iyi bir meblağ ödediğinizde aslında genelde bence onun parasını zaten attığı gollerle çıkartıyorsunuz. Sahadaki oyuncudan yararlanıyorsunuz ve oyuncuyu daha sonra satabilme gibi bir lüksünüz oluyor aslında.
Ya şampiyonluklar böyle geliyor abi. Parayı Trabzon parayı nerede kıyar? Nerede para harcar dersen bana bu Banza'nın kalması lazım. Simon Banza Trabzon'da ne yapıp ne edip yönetimin, hocanın bu oyuncuyu tutması lazım abi. Çok iyi oyuncu, önü de açık. Yani bu oyuncuya para vereceksin abi. Şimdi geçmişe gidelim seninle, seyircilerimizle. Galatasaray şampiyon oldu değil mi? İki sene üstte. Okan Buruk'tan önce diyorum. Kim vardı? Bafetimbi Gomis. Ondan önce atıyorum yine Elmander Necati. Ondan önce Burak Yılmaz, Sneijder, Drogba. Atıyorum işte Fenerbahçe yine Kuyt'ı aldı İngiltere'den. Musa Sow geldi Fransa Ligi'nde. Bayağı gol atmıştı. Emenike vardı Nijerya milli takımında. E, Trabzon şampiyonluğu oynadı. Sörloth vardı. Pardon da Sörloth Atletico Madrid'de oynuyor şu an. Atletico Madrid lider galiba İspanya Ligi'nde. Hani böyle star forvetler, yani bunları parayı kıyacaksın abi, alacaksın. Şenol Güneş de sever böyle oyuncuları yani. O yüzden ben Banza'nın çok büyük ve önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Trabzon için. Kesinlikle takımda kalmalı ki Trabzon daha iyi yerlere gelsin. Böyle forvet zor bulunur.
Bir benzer yorumu da ben şöyle yapabilirim. Trabzonspor'un başarılı olduğu senelerde genelde altyapısından çıkardığı futbolcuların da çok büyük katkısı oluyor.
Buna örnek verecek olursa mesela Abdülkadir Ömür, Engin Baytar, Selçuk. Gerçi Selçuk tam altyapıdan çıktı sayılmaz ama yani yine aslında Trabzon'un kendi çocuklarıyla denilebilecek isimler ve bunlarla birlikte başarılı olabildi.
E tabii.
Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Diyeceğim bir şey varsa e, son sözlerini alalım. Yayınımızda yavaş yavaş kapatalım.
Trabzon taraftarı Şenol Güneş'e güvensin abi. Bu adam Şota, Fatih Tekke, Burak Yılmaz. İşte Bursaspor şampiyon oldu. Fern, yani Bursaspor'da yine Fernandao'yu parlatmış bir adam bu. Daha ben kimi sayayım sana? Egemen Korkmaz mı dersin? Hatırlıyorsun o sene o da iki bin, or, Trabzon'daydı iki bin on iki bin on birde. Fenerbahçe'ye geldi. Ersun Yanal'la Egemen Korkmaz Bruno Alves şampiyon oldu. E, Ceyhun Gülselam var yine. Umut Bulut, Olcan Adın, yani Volkan Şen. Birçok oyuncuyu parlattı bu hoca. Harun Tekin yine kaleci, önemli bir kaleci Bursaspor'da. En büyük örneği Ozan Tufan abi. Bursaspor'dan nerelere geldi, İngiltere'leri gördü. Birçok oyuncuyu parlattı. Yani Oğuzhan Özyakup Prime yaptı. Cenk Tosun'u, Talisca'yı. Bize Talisca'yı bu kadar sevdiren adam Şenol Güneş'tir yani o dönemde. Türk futbol izleyicilerine o on numarayı yaratan. O yüzden Trabzon taraftarı da sabırlı olsun, sabretsin. Seneye inşallah hem Fener hem Galatasaray hem Beşiktaş hem Trabzon'u şöyle dörtlü bir yarış görmek istiyorum ben de. Destekleriniz bizim için önemli. Hani hem abone olun hem beğenin yorumlarımızı hem eleştirin. Bütün hani yorumlarınızı açığız. Yeter ki hani beraber burada program yapıyoruz. Sizlerin desteği bizim için de çok önemli. Abone olup beğenmeyi, yorum atmayı, olumlu olumsuz her şeyinize açığız. Teşekkür ediyoruz hepinize.
Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.